Herkese iyi günler. Bugün on iki Şubat Çarşamba. Şöyle fidelerimizin genel bir görünümünü çekip bir atalım istedim. Şöyle şu, bunlar ilk ekenler. Bunları dokuz Ocak, Ocak'ta ekimini yapmıştım. Şunlar gerçek yaprakları geçmeye başladı. Bazılarını da daha sonra ektim. on altısında, yirmisinde. Mesela şu yirmi üçünde ekilmiş. Domatesleri, ilk sıra domates şurada şöyle. Bunları on üç Ocak'ta ekmiştim. Şöyle şunlar tatlı uzun biberlerimiz. Şu patlıcanımız mesela. Şöyle. Biraz ışıklardan da bahsedeyim. Her hafta iki tane ışığımız var. Işıkların boyu doksan santim. Şöyle rafların derinliği ise şöyle şöyle uzunluğu elli santim. Şu an için her, her rafa iki tane ışık yeterli geliyor. Işıklar on dört watt, altı bin Kelvin ve bin altı yüz lumen sahipler. Ve sabahla, sabah altıdan akşam sekize kadar açık kalıyorlar. Şurada bir zaman ayarlı prizimiz var. Prizimiz kendisi açıp kendisi kapatıyor diyebiliriz. Bir dahaki videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.